Benim için önemli bir nikahtır. Önce hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi gençlerimiz, doktor kardeşim e, ve Ezgi ile Gazi Orkun tanışmışlar, görüşmüşler, birbirlerini sevmişler, birlikte bir yuva, bir aile olmaya karar vermişler. Tabii herkes gibi büyüklerine danışmışlar. Onlar da uygun görmüş. Uygun gördükten sonra e, evlenmeye karar vermişler. Resmi işlemler yapmak üzere Arsuz Belediyesi'ne başvurmuşlar ve Arsuz Belediyesi'nin yaptığı araştırma sonucunda e, evlenmelerine bir mani olmadığı görülmüş ve bugün bu mutlu günde hep beraber resmi işlemleri yapmak üzere buradalar. Şimdi hepinizin huzurunda hem kayıtlarımızı kontrol etmek üzere hem de herkesin kendi seslerini duymak üzere ben gelin hanımdan başlayalım. Ad, soyad, doğum tarihi yeterli.
Ezgi Erçandarlı, yirmi dört Mayıs doksan
Ezgi Erçandarlı, gelin hanım. Evet, damat beyi de tanıyacağız kendi sesinden.
Ben Gazi Orkun Ediboğlu, dokuz Ekim bin dokuz yüz doksan beş. Zaten hayatımın çeyreğini geçirdik beraber yani hani. Bundan sonrasında geçireceğiz.
Nerede, çare nerede? Nerede, nerede? En son çizgiler. Nerede, nerede? Çare nerede? Ah bu hayat çekilmez, bu hayat çekilmez, bu hayat çekilmez. Sen olmasan diyorum. Ah bu çile çekilmez. Ah bu hayat çekilmez. Ah bu çile çekilmez. Sen olmasan diyorum. Ah bu çile çekilmez.
Belki bitip tükenmek umut olmasa, Ferhat'ından ölürüm sandım olmasa, bir de can kadar o sevda olmasa, sevda olmasa, bir de can kadar o sevda olmasa. Haydi bütün elleri görmek istiyorum. Ah, daha yüksek. Ah, bravo. Sen olmazsan canım, ah, bu çile çekilmez.